Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu Kerem Aktürkoğlu'nun her topa kullanmasından sıkıldım artık. Her kornerde topun başına geçiyor. Her frikikte topun başına geçiyor. Arkadaşım, senin kaç tane frikik golün var? Kaç tane kornerden güzel orta açmışsın? Kaç tane asistin var kornerden? Asensio gibi bir oyuncumuz varken her kornere gidip zaman kaybettiriyor. Fenerbahçe'ye maalesef zarar veriyor. İsteyerek yapmadığına eminim. Ama sen Fenerbahçe oyuncususun. O zaman her topa gitme. Sağ korner oluyor, sol korner oluyor. Bütün toplara sen gidiyorsun. Ya sonra diyorlar çok duygusal bir çocuk. Arkadaşım, biz de duygusalız. Biz insan değil miyiz? Biz insan değil miyiz? Bizim canımız, kanımız yok mu? Biz etimizden, tırnağımızdan ayırdığımız paralar size yardımcı oluyoruz. Gidiyoruz, dekatör alıyoruz, yardım ediyoruz kulübe, forma alıyoruz, maça gidiyoruz. Yani arkadaşım, sizden olmayacak bir şey istemiyoruz. Sadece Allah'ın verdiği yetenekleri kullanmanızı istiyoruz. Şimdi diyecekler çok biliyorsun, 100 metre koş bakayım, koşabilir misin? Zaten koşamadığım için ben asgari ücretle çalışıyorum. Sen milyonlar lira kazanıyorsun. Sen milyonları kazanırken ben asgari ücret kazanmamın tek sebebi bu zaten arkadaşım. Arkadaşlar, lütfen kanala abone olun, like atın. Bu görüşleriniz, Fenerbahçe hakkında görüşlerinizi yazın bu yorumun altına. Güzel ülkemin güzel insanları. Ben çok bir şey istemiyorum. Sadece Fenerbahçe'de oynayan bazı futbolcuların bizim verdiğimiz para kadar oynamasını istiyorum. 35 milyon, 30 milyon bonservis verdiğin oyuncu böyle yapmaması lazım. Karşıda Osimhen varken Fenerbahçe'nin de Osimhen ayarında santraforu alıp gerektiğini yapması lazım.